Herkese merhabalar. Yine gece mukbang ile birlikte sizlerleyiz. Herkese iyi geceler diliyorum. Evet arkadaşlar, bu gece de sigara böreği yiyeceğiz. Gece gece sigara böreği yedim. Videonun adı. Evet. Biraz heyecanlandım. Uzun süredir gece videosu çekmiyordum. Yanında karışık meyve suyum var. Evet. Vallahi alıştık gece yemeklerine. Biraz kilo aldım ama vereceğim. E şunlar da bir açılmıyor kardeşim. Şöyle. Benimki peynirli, maydanozlu peynirli sigara böreği. Ev yapımı. Yanına turşu biberi aldım. Bir de ketçap mayonez sıktım, o kadar. Başka bir şey almadım. Gece gece rahatsız etmesin diye. Ben şöyle başlamak istiyorum. Hmm. Sıcak. Ama ve lakin çok lezzetli. Şöyle. Şimdi bu ışıklandırmayı yeni yaptırdım biliyorsunuz. Bir önceki gece yemeğinde e, ışıklandırma yaptırdım güzel. Işına yeni e, ampuller falan aldık. Daha iyi çıksın diye gece. E, önceki geceler çok karanlık çıkıyordu. Böyle bir çözüm yolu bulduk. Hani böyle çekim için ışıklar var ya. YouTube için onlardan alacağım. Sizin en sevdiğiniz sigara böreği çeşidi hangisi? Ben peynirli seviyorum. Ben de şeyi çok seviyorum. Paçanga böreğini. Ona bayılıyorum. Bir gün onu da çekelim.
Vallahi yazın bitmesine de bir ay kaldı. Eylül'de de sıcak olur. Bakalım. Okullar otuz bir Ağustos dendi ama bence açılmaz. Ya benim fikrimce. Hakkınızda hayırlısı olsun kuzularım, ne diyeyim. Vallahi bu da gece gece neyi gitti ha. Evde vardı, canım da çekti, dur yapayım dedim. Hem de bir gece mukbang'i çekeyim. İyi oldu. Buradan Gülay teyzeme çok selamlarımı yolluyorum. Çok selam istedi. Teyze, bol bol selamlarımı yolluyorum. Çok öpüyorum seni. Acı sosum bitmiş ya. Onu alacağım. Yine yemeğe daldık, sohbet edemedik. Bu gecelik böyle olsun.
Bunun böyle marketlerde kesilmişi var sigara börekleri için. Ay onlardan aldınız mı hiç? Ben aldım, hiç beğenmedim. Hani hiç güzel değildi. En iyisi normal yufka alıp kesip kendin yapacağım. Ben içine peynirli yapıyorsam maydanoz koyuyorum. Normal peynir. Ee, lorla, lor, lorla normal peynir mutlaka karıştırıyorum. Sade lor oldum ben sevmiyorum. Çok lezzetli olmuyor. Ee, sade normal peynirli de yapıyorum. Ondan sonra içine biraz baharat, bir de şey koyuyorum. Yumurta. Yumurta çok lezzetlendiriyor. Bir ara hazırını almıştım. Hiç, ben ilkinde beğendim, ikincisini hiç beğenmedim. İlki gibi değildi. Bozmuş kendini. Hep zaten güzel oluyor, sonra hep bozuyorlar. Artık yarına kadar bir şey yok, yemem. Peynirler de hep çıkmış.
Şu da yapışmış, kalın olmuş ya. Şöyle yiyeyim. Vallahi gece gece çıtır çıtır yiyorum. Göz hakkınızı helal edin. Gece sohbetlerinde öneriler bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın neler konuşabiliriz ama gece sohbetlerinde. Gündüz olanlar ayrı. Bunlar farklı. Vallahi ne diyoruz? Bu gece de doyduk. Oh, ne diyoruz? Vallahi bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bu gece sigara böreği mukbang yaptık. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi geceler.